Merhaba arkadaşlar, ben Sedat Tanıbalı, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Son zamanlarda çok eee, araştırmak istediğim, sorduğum, soruşturduğum, sizler için bazı bilgiler edindim. Esnaf kurye olmanın tecrübelerini aktaran bir arkadaş sayesinde sizi bu konuda bilgilendireceğim. Getir veya işte Letgo gibi esnaf kurye olmak aslında kazançlı bir iş mi? Size şöyle bir anlatayım. İyi dinleyin ve elinizde mutlaka bir kağıt kalemle bazı şeyleri hesaplamanızı istiyorum. Başlayalım. otuz sekiz bin T L'ye sıfır motor aldınız. Bu motor günlük yüz ile yüz otuz kilometre yol yapıyor. Yani yılda otuz sekiz bin ile kırk beş bin kilometre yol eder. Bu süre içinde yirmi üç kez servise girdim. Yağ değişimi için ortalama dört ile beş bin frenler değişti. Ön frenler doksan bin T L, doksan T L, arka fren altmış T L. Bu bir cepte. on beş bin kilometrede bir kayış değişiyor. iki yüz doksan T L. Bununla baga değişiyor. yüz yirmi T L. Bagalar bununla birlikte baga kapağı değişiyor. Yani ön varyatör dedikleri şey iki yüz elli T L ve debriyaj balatası iki kez değişir. üç yüz yetmiş T L. Bujilerde hadi iki defa değişim olsun. yüz on T L. Hava filtresi her on beş binde devişkeş bakım üç kez yüz altmış T L. Bir yılda akü değişimi iki yüz elli T L tanesi seti ve kırk beş kilometrede amortisör ve bur takımı değişir. Amortisörler yedi yüz T L, yani kırk beş bin kilometrede amortisörler değişir. yedi yüz T L burçları da değişir. üç yüz T L. kırk beş binde bir lastik değişimi olur takminle. O da ortalama altı yüz elli. Arkadaşlar bu fiyatlar artabilir. Çünkü ben bu videoyu çekmemle bu videoyu yayınlamamın arasında yaklaşık olarak bir üç bilemediniz dört ay bir zaman birimi olacaktır. Fiyatlar muhakkak bir değişim göstermiştir. En adı lastik takım lastik bilyaları da değişiyor. Siboplar lastiklerle beraber yirmi beş T L'den iki tane elli T L. Rumanlar da yirmi beş T L'den dört adedi yüz T L. Elcik aldım ellerim üşümesin diye yüz on T L. Çanta aldım yedi yüz elli T L. Yağmurluk aldım altı yüz T L. Bunlar ve giysiler maksimum ticari olarak giyinecek sinir iki yıl giysileri burada yazıp yıl bazında yarısını ekleyeceğim. Kaks alsanız Ee, bin üç yüz elli T L, bin iki yüz elli T L alt sınıf kıyafet, moducu mod alsan üç bin T L, bin T L'ye de yazlık ayakkabı da gerek, işte dört yüz T L yazlık ayakkabı. Her ay sabit telefona internet, navigasyon, müşteri aramak için kontör alıyorum. elli T L diyelim. iki yılda muayeneye giriyor. Motor yüz seksen dokuz T L, her yıl ortalama altı yüz T L trafik sigortası çıkıyor. altmış beş T L damga vergisi ödüyorum. Her ay muhasebe ücreti yüz on T L veriyorum. bin iki yüz otuz beş T L Bağkur yani S S K diyorum. Günlük yirmi T L ile otuz T L arasında yemek masrafım oluyor. Ortalaması yirmi beş T L diyelim. Her gün otuz ile kırk T L arasında yakıt var. Ortalama otuz beş diyelim. Yılda üç yüz altmış beş gün var. elli iki hafta izin yaptığımızı varsayarak benzin üç yüz on üç gün lazım. Bize Alfa gibi motorlar yüz binde motor ister. iki yıl kesin motor atılacak demem ki beş bin T L motor parçaları masrafı minimum fiyat ve yukarıdaki saydıklarım işçilik hariç fiyatıdır. Bir yılda bu motorun iki bin beş yüz T L'sini yemezsiniz demektir ve bu bütün saydıklarım iş-, işçiliği en az dört bin T L ödersiniz. Kesinlikle bir yılı trafik cezası olmadan bitiremezsiniz. Baskıdan ötürü, e, paket yetişecek falan diye ben geçen de kendi bile ekmek bulamam diye girmedim ıssız bir sokakta bin üç yüz elli T L ters yönden ceza yedim demiş. Bazı arkadaşların yorumlarını ekleyerek yorumlamaya da çalışıyorum. Bununla da bitmiyor. Lamba patladı, ayna çatladı, işte vesaire. Sarp malzemeye beş yüz T L ödersiniz. Motoru koruma demiri aldın. Ayrıca dört yüz altmış T L takımı iki yüz kırk T L'ye vardı. Laylondan yapmışlardı. Aklıma bunlar geldi. Gelelim kazancınızı onu hesaplamak kolay. Hepsi aşağı yukarı aynı. on saat üzerinde hesaplayacağım. Hesabı saat başı veren bir firmadan hesaplayalım. yirmi yedi T L olsun saat fiyatı. yirmi yedi artı üç T L paket günlük yirmi beş olur. otuz beş olur. Ortalama otuz diyelim. otuz paket doksan T L yapar günlük ve hiç sorunsuz yılı tamamlarsak. İzinlerle üç yüz on üç gün çalışmış olursunuz. yüz on iki nokta altı yüz seksen T L fatura kesmiş olursunuz. Yıllık bunun garanti olarak gelir vergisi yüzde yirmi iki ila yirmi yedi arası değişkenlik göstermektedir. Masraflar motora artık diye düşünerek yirmi ikiyi baz alalım. Bize kalan, e, para net doksan iki bin üç yüz altmış T L.
Evet, şimdi gelelim burada en büyük matematik hesabına. üç yüz on T L motor taksiti, yirmi işte bin üç yüz seksen T L yağ parası yıllık, bin beş yüz elli fren balata fiyatı, sekiz yüz yetmiş T L kayış fiyatı, yedi yüz kırk T L debriyaj balatası, üç yüz altmış bagalar, iki yüz elli akü, yedi yüz elli varyatör, yedi yüz elli amortisör, iki yüz yirmi buji, iki yüz seksen hava filtresi, yüz yetmiş buş direksiyonu, altı yüz elli lastik takımı, elli lastik sipop, yüz rumalar, yüz elçik koruma, yüz elli çanta, üç yüz yağmurluk, altı yüz yetmiş beş kas, altı yüz yirmi beş elbise, beş yüz bont, iki yüz yazlık ayakkabı, altı yüz kontör, doksan dört T L muayene, altı yüz T L trafik sigortası, yedi yüz seksen T L damga vergisi, iki bin beş yüz on muhasebe parası, on dört bin sekiz yüz yirmi T L Bağkur S S K doküman masrafları, dokuz bin yüz yirmi beş yemek masrafı, on bin dokuz yüz elli beş benzin masrafı, iki bin motor işçilik, bin trafik cezası, beş yüz sarf malzeme, dört yüz altmış koruma demiri, yüzde yirmi iki vergilendirmek gerekirse yirmi bin üç yüz altmış T L gelir vergisi, toplam seksen bin altı yüz seksen T L. Hemen toplayalım. otuz bir bin dokuz yüz doksan altı T L kazancınız olur. Saatiniz on lira yirmi beş kuruşa gelir. Bütün işletmelerin neden esnaf kurye istediğini belli oluyor. Halbuki asgari ücretin saati on altı T L. Ayrıca tazminat kaybınız olacak ve masraflar yapmadan size on T L para veriyorlar. Ya birleşin esnaf kurye olun ya da ayrı ayrı esnaf kurye olun. Arkadaşlar, her zaman söylediğim bir lafı bir daha söylemek istiyorum. Yapacağınız iş bulunduğunuz bölgede çok rekabeti ve rekabetçisi olmamak şartıyla bu tarz işler yapılabilir. Aslında günümüzün dolar yükseklikten, yakıtın yüksek olmasından bu tarz esnaf kuryelerin zor durumda olduklarını da söyleyebilirim. Evet, düne kadar beş bin lira, sekiz bin lira gibi fatura kesenler bu yıllarda biraz zorlanıyorlar. Ee, çünkü elli liralık parça yüz lira oldu, yüz liralık parça iki yüz elli lira oldu. Hayat pahalandı, vergiler arttı, dolar yükseldi, yakıt litre fiyatları yükseldi. Eğer esnaf kurye olmak istiyorsanız bir değil binlerden fazla araştırmanızı ben, e, tavsiye ediyorum.
Biz esnaf kuryeyi araştırarak ifşa etmiş durumundayız. Tabii ki siz araştırabilirsiniz veya yanıldığımız noktalarda olmuş olabilir. Yorum kısmında hepinizi bekliyorum. Bu tarz videolarda gelecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.